Buradan da özellikle teşekkür göndereceğimiz Selçuk Bayraktar Bey'e de buradan kocaman bir alkış gönderelim. Ülkemiz adına ne yapabiliriz? Ne katkı sağlayabiliriz? Heyecanının ulaşmış olduğu sonuç. Birçok partnerliklerin olduğu ve bu partnerliklerle birlikte sahaya yansımalarının yapıldığı muhteşem sonuçlar. İnşallah bir nebze de olsa ülkemize faydamız oluyordur. Artık her çocuğumuzun teknoloji hayali var. NFT'leri, Metaverse'leri konuşuyoruz. Eğer biz bunları konuşuyorsak öncesinde de geleceğe dair hazırlıklarımız olması lazım. İnşallah bu öncülüğü biz yapmış oluruz.
Bütün bu yolculuğu adeta bir toplumsal seferberliğe dönüştürüyoruz. İşte Başakşehir Belediye'miz Living Lab kurdu. Living Lab kurmakla kalmadı. Pek çok alanda Başakşehir'i, ben de bir Başakşehirli olarak bunu büyük bir memnuniyetle söylüyorum, teknolojinin öncüsü şehirlerden, kentlerden, ilçelerden biri haline getirdi. Ve bu birikimini artık Türkiye'nin dört bir yanıyla, hatta dünyayla paylaşan bir kente dönüştürdü.